Hepinize merhaba arkadaşlar. Bir dakika. Evet arkadaşlar, geldim. Bugün sizlerle birlikte evcil hayvan alacağız arkadaşlar. Şimdi diyorsunuz ki Prudence nerede? Çocuklar nerede? Sonra ben neredeyim? Lan ben buradayım ya zaten. Ha, Alex nerede diyeceksiniz arkadaşlar. Alex şu anda Oreo ile birlikte balkonda, ay terasta oturuyorlar arkadaşlar. Dışarıyı izliyorlar. Yo, ne Oreo'su? Prudence'la beraber dışarıyı izliyorlar Alex'le beraber. Çocuklar da Oreo ile birlikte oyun oynuyorlar. Şimdi ben ilk önce Alex'i çağırıyorum. Alex. Efendim. Sesiniz gelmiyor. Arkadaşlar en iyisi ben gidip çağırayım. Uf, ne oldu ya? Geldim. Ya şimdi ben de tam seni çağırmaya geliyordum. Neredesin sen ya? Ya Prudence'la beraber izliyorduk dışarıyı işte. Ne oldu? Video mu çekiyorsun? Evet. Sen niye böyle giyindin? Hiç böyle giyinmezdin. Sen de önceki videoyla aynı giyinmişsin. Ne önceki videosu? İşte ev vlog çektim ya. Evet. Çünkü onda az önce. Ne az önce? 2 gün önce çektin onu. Boş ver ya. Tamam ya. Çocukları çağır. Tamam. Eren, Lucy, ne yapıyorsunuz çocuklar? Aa baba sen mi geldin? Oreo ile beraber oyun oynuyorduk değil mi? Hı hı. Ne oldu? Ne oldu? Ya yok bir şey de yani. Sen uyumuyor muydun en son? Ya uyudum da çocuklar çağırdı beni oynayalım diye. Ben de oynamak istedim işte. Ha tamam. Gel, annesi çağırıyor. Geleyim ya. Uf, tamam geliyor. Ne oldu? Oraya da mı geldi? Çocuklar bugün bir evcil hayvan alıyoruz. Niye? Benden başka mı?
Bunu bana niye söylemedin mi ya? <laughs> Ne? Ya alıyoruz işte. Anne oraya. Neyse tamam alın ya, sorun yok. Uy, yiyeyim seni. Mutti. Mutti. Muşti. Bari beni de alın ya. Şimdi olmadı, normal zaten. Anne orayı da alacağız. Alacağız zaten kızım. Şimdi telefonları alalım. Şöyle çanta nerede? Ay. Çanta nerede? Kızım sen mi aldın? Ne çantası? Ne çantası baba? Ya şu ablanın eski çantası var ya. He baba, onu annem o gün çöpe attı. Bu arada Linda nerede? Ya Linda nerede? Anne söylesene nerede? O bir tane arkadaşı varmış da. Hı? İşte artık onda kalacakmış. Uğrar o zaman. Yok, yurt dışında. Ne dedin sen? Aman boşver. Ararız. Neyse telefonları nereye koyacağız? Baba ben arayayım. Ben kendi telefonumu alırım da. Ben arayayım. Ya bana versene. Sana kart lazım. He tamam. Gördün mü? Benim de var. Tövbe tövbe. Neyse arkadaşlar biz şimdi gidelim. Sonra kamerayı tekrar açalım. Evet arkadaşlar biz geldik. Evet, selam. Selam. Balon. Şimdi ağız. Ben burada da demeyeyim. Bak. Ne? Ne oldu? Ay diyeyim artık ya. Ay bize arkada yapıyorsun ya.
Aman neyse. Anne bir dakika bir şey gördüm. Ya şunu iyice kapat. Ay. Bunu kapat Allah. Şey deyip duruyor. Ay Nick gelmiş. Ay Nick diyorum. Eren gel bak burası çok rahat. Tamam geliyorum. Kızım bari kartlığı ver. Evet. Geliyoruz ya. Yeter ki kartlığı elimden almayın. Telefonu da. Aynen. Ay. Aa. Lan bu yani bu çok tatlı. Sen ne karışıyorsun? Ya ben niye böyle bir canlıyım ya? Üf, tamam. Burada bir şey yok. Tövbe estağfurullah. Allah oraya tutsun bizi. Bak şimdi bir ağzının ortasına koyacağım gideceğine. Git. Of. Aferin sana. Aferin lan sana. İyi teşekkürler iyi. Beni birkaç gündür mutlu ediyorsun iyi. Ya baba bu yaş çok küçük ya. Ya aynen burası çok küçükmüş. Baksana. Minicik bir yer. Yani evet minicik. Oy. Başka bir yere gidelim o zaman. Olur. Ama şunu almadan gitmem. Onu alamayız. Nedenmiş? Çünkü alamayız işte. Bu ne bu ne bu? Ay beni bıraktınız ya. O şey beni bıraktı. Tamam hadi gideyim o zaman. Ne konuşuyorsun? Diyorum ki tıpı tıpı to pıtı pıtı po pıtı pıtı po po pıtı pıtı po la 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 pıtı po la. Hani ben de tavşanım ya. He.
Neyse hadi gidelim. Gel gidelim. Evet geldik arkadaşlar. Şimdi ay tüysüz kedi. Anne tüysüz kediden mi korkuyorsun bak. Baksana çok tatlı. Bir dakika. Ninja var lan benim tipimde. <laughs> Tövbe estağfurullah. Ay neyse. Arkadaşlar gel. Burası niye boş lan? Bu ne? Ne bu lan? Uğur böceği misin? Tövbe estağfurullah. Sen canlı mıydın? Ben sana oyuncak sanıyorum. Tövbe. Şunu alak. Höst. Tamam bunu alak. Anam. Hanımefendi ne güzelsiniz. Oraya farkındaysan o bir kedi, sen tavşansın. Tamam ya. Aldı mı? He aldı. Tövbe. Bir sağlık durumunu kontrol edelim istersen kızım. Alex. Ne oldu? Gel şunun bir sağlık durumuna bakalım. Tamam kızım hadi. Tamam baba geliyoruz. Gel. Heh, merhaba. Merhaba. Şey burada aldığımız hayvanlar sağlık durumuna mı bakılıyor? Aynen öyle. Ne oldu? Sağlık durumu. Hı, tamam. Şunu alayım. Alın bakalım küçük beyefendi. Ay teşekkür ederim. Tamam. Tamam. Şimdi. Şimdi. Kimdi? Hangisi bu mu? Bu mu? Höşt. Sen kime bu? Sen kime bu diyorsun? Oraya bak sen de bugün biraz kaşındın ha. Tamam. Konuşan hayvan mı olur? Sizin bir tane hayvan konuşuyor ama.
Ha, doğru. <laughs> Hangisi bu mu? Tövbe estağfurullah. Allah Allah, tövbe estağfurullah. Ne diyor lan bu bebek? Kör müsün? Aa! Öf, tamam. Hangisi o zaman, bu mu? Lan ben çocuğum. Sana demedim zaten ufaklık. Lan sen kime ufaklık diyorsun? Lan bırak sen de beni ya. Bakın. Ve ya Lucy'cim ver artık şu hayvanı. Tamam. Bu muydu ya? Ya bu ne oldu? Ha, yok bir şey yok. Şimdi bunun pasaportunu falan vermemiz gerekiyor. Tamam, siz bir önce sağlık durumuna bakın sonra. Ha, tamam. Ver. Tamam, bakalım bakalım bakalım. Birazcık tırnaklarını kesmemiz lazım. Şöyle. Pıçık pıçık pıçık. Tamam. Bak çok akıllı durdun. Aferin sana. Şimdi seni biraz yıkayalım. Gel bakalım. Ay ay. Yanlışlıkla ben oturdum yukarıda. Tamam. Tamam. Gel bakalım. Alın. Alın bakalım. Az önce bana ufak dedim bak. Ay, neyse. Hadi şimdi. Pasaport. Mama var değil mi sizde? Var var, hiç merak etme. Tamam. Mama varsa sorun yok. Pasaportumu veriyorum. Alın pasaport. Tatlı şey. Bana tatlı deme lan. Kızım. Tamam anne ya. Sen bırak. Bana bak. Sen benim kim olduğumu tanımıyorsun herhalde. Siz onların kusuruna bakmayın. Kızım. Ne oldu anne? Neyse hadi. Hadi eve gidelim. Doğru ya. Eve gidelim artık. <coughs> Hadi. Tamam. Ay, tamam. Evet arkadaşlar, biz şimdi eve geldik. Videoyu burada bitiriyoruz. Abone olup like atmayı unutmayın. Biz bir şey demedik. Abone olup like atmayı unutmayın.